Gül, M H P elini taşın altına koymalı. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Gaziantep Milletvekili Abdülhamit Gül, pazartesi koalisyon için görüşülecek olan M H P'nin kendilerine diğer partide pozisyon biçmek yerine sorumluluk alarak taşın altına elini koymayı gerektirdiğini söyledi. AK Partili Gül, Nizip ilçesinde muhtarlar ile düzenlenen toplantıya katıldı. Gaziantep eski Milletvekili Mehmet Sarı, Nizip Belediye Başkanı Fevzi Akdoğan ve AK Parti İlçe Başkanı Cuma Gündüz ile birlikte muhtarları dinleyen Gül, mahallelerde yaşanan sorunlara ilişkin notlar aldı.
Olağan hale getirdiğimiz toplantımıza hoş geldiniz diyorum. Ayrıca bizleri şereflendiren değerli Genel Başkan Yardımcımıza da sizler adına, şahsım adına, Nizip halkı adına şükranlarımı sunuyorum. İnşallah Nizip'in sorunlarını az çok hepimiz biliyoruz. Yeniden bir program yapacağız. Kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli. Yeniden bunları güncelleyeceğiz. Sizler de en az bizim kadar Nizip'in sorunlarına hakimsiniz. Bu sorunları bir daha masaya yatıralım diyor başkanımız. Bir daha güncelleyelim. Bu konuyu görüşmek üzere sizlerden bir araya gelmek istedim. Biz de kendisine cumartesi günü toplantı yapacağımızı ifade ettik. Dedi hemen yapın geleyim, ne varsa dinleyin, anında kısa, orta, uzun vadeli hepsini yerine getirelim dedi.
Tabii e, Nizip e, hem ticaretin hem sanayinin hem de e, tarımın e, çok yoğun bir şekilde Türkiye ekonomisine can verdiği önemli e, şehirlerimizden birisi. E, çalışkan insanıyla, üretken insanıyla e, ve e, gerçekten son zamanlarda e, işte Suriyeli misafirlerimizin e, yoğun bir şekilde geldiği ve bundan kaynaklı şehirde artı ve eksilerinde her birlikte nimetini, külfetini yaşandığı bir şehrimiz. Tabii e, şehir böyle büyük olunca sorunlar da e, bir şekilde bir sorunu hallediyorsunuz ama yeni sorunlar çıkabiliyor. Önemli olan sorunları çözme iradesini ortaya koymaktır arkadaşlar. Yani sorunları e, masa e, halının altına süpürmek değil de sorunlarla ilgili bir çözüm arayışı içerisine girmek ve bu sorunları çözmek. Bu konuda e, belediye başkanımız, e, milletvekillerimiz sizlere her türlü desteği göstermiştir. Biz yedi Haziran akşamında milletimiz bizi e, bir üç dönem çok büyük bir zafer ve başarıyla birlikte bu dönemde yüzde kırk bir gibi bir oy verdi. Bu oy çok büyük, çok tarihi anlamlı bir oydur. Ama bir partinin barajı aşması nedeniyle, bu seçim için söylüyorum, tek başına iktidar olma imkanı elde edemedik. Ama biz yedi Haziran akşamında hemen Başbakanımızın talimatıyla akşam genel merkezde kısa bir değerlendirme ve sonrasında Başbakanımızın konuşması ve sonrasındaki tüm mesajları e, milletimizin vermiş olduğu bu mesajı çok iyi anladık ve gereğini yapacağız şeklinde oldu.
Yani biz milletin bu tabela yazdığı ki şu anda da dün itibariyle on dördüncü yılımızı e, tamamlamış olduk. on dört yıldır bu milletin değerleriyle, bu milletin inancıyla, e, bu milletin özlemiyle beraber aynı yolu yürüyen bir parti AK Parti. Ve bu milletin sorunlarını çözerek, yüz yıllık meselelerini gündeme alarak çözme iradesini ortaya koyan bir parti. İnşallah nice yıllar bu hizmeti hep beraber sürdüreceğiz. Partimizin tabelasını millet asmıştır. Çünkü milletle aynı dili konuşan bir parti olma özelliği partimizin en önemli niteliğidir. Tabii ki e, bu süreçte tek başına iktidar kuramadık diye millete asla sırtımızı dönmedik. Bilakis daha fazla. Demek ki eksiklik bizdendir. Kusur kabahat bizdendir. Nerelerde eksiğimiz var? Belediye olarak, milletvekili olarak, parti olarak bütün bunları yedi Haziran'dan beri çalışıyoruz arkadaşlar. Yani genel merkezde yedi Haziran'dan bugüne kadar milletimizle olan ilişkimizi, nerelerde eksiğimiz varsa bir öz eleştiri ve muhasebeyi en geniş anlamıyla yapıyoruz. Bu konuda inşallah sizleri ve bu aziz milleti mahcup etmeyecek şekilde siyasetimizi sürdüreceğiz. Tabii biz seçimden bu sonuç çıkınca milletimiz dedi ki bir araya gelin, bir koalisyon kurun anlamında bir mesaj çıktı. Bununla ilgili her türlü çabayı samimi olarak AK Parti e, sergiledi değerli arkadaşlar. Ve bu konuda C H P ile yapılan görüşmeler e, hepiniz takip ettiniz. E, çok iyi bir hazırlıkla Türkiye'de acil meseleleri bir reform hükümetiyle nasıl çözebiliriz? Bu konuda gerekli adımları attık, temasları yaptık. Ama e, C H P'nin dört yıllık bir koalisyon e, şeklindeki bir öneriyle gelmesi bu konudaki görüşmeleri müzakere aşamasına e, götürmedi. Orada hakim kaldı. E, bir dört yıllık gibi uzun bir sürenin yani e, koalisyon ortaklığında Türkiye'nin bu meselelerini çözme yerine yeni sorunlarla milletimizi karşı karşıya bırakır. E, bundan e, asla milletimize, ülkemize bir zarar gelmemesi açısından bu konuda süreç bu şekilde e, görüşmeler e, hepimizin göz önünde cereyan etti. Burada bizim önerimiz acil Türkiye'nin en önemli meseleleri anayasa ve yasayla ilgili, seçim barajı, seçim usulleriyle ilgili düzenlemeler, demokratik e, bir takım hakların acilen verilmesi konusunda önerilerimiz vardı. Bunları bir reform hükümetiyle acilen yapalım diye bir önerimiz oldu ama bu kabul görülmedi. Şimdi pazartesi günü M H P ile bir görüşme yapılacak. Biz yine heyetimiz çalışmalarını daha önceden de yaptılar. Bu konuda umuyoruz ki bir Milletimiz için yine önemli bir netice ortaya çıkar. Ama M H P Genel Başkanı şunu yapın, bunu yapın diye oturduğu yerden e, AK Parti ya da diğer partilere pozisyon biçmek yerine sorumluluk alarak, taşın altına elini koyarak milletin vermiş olduğu, M H P seçmenin de vermiş olduğu oyun da gereğini yerine getirerek bir sorumluluk içerisine girerse Türkiye'de bu anlamda e, bu AK Parti'nin ortaya koyduğu iyi niyetli çabalar bir neticeye e, kavuşabilir. Biz ama sonuna kadar AK Parti Genel Başkanı Başbakanımız Ahmet Davutoğlu bu süreci samimiyetle sürdürüyoruz. Umuyoruz, diliyoruz ki ülkemiz için en iyi sonuç olur. Bizim ülkemiz için çıkan sonuç partimizin aleyhine de olsa, ki bizlerin e, şahıslarımızın aleyhine de olsa ülkemizin çıkarları, menfaatleri her şeyin başındadır. Bu sorumluluk bilinciyle sürdüreceğiz tüm çalışmalarımızı ve çabalarımızı. Bu sürede terörle ilgili yoğun operasyonları takip ediyorsunuz. Türkiye'de AK Parti'nin ortaya koymuş olduğu bu istikrar ve siyasal ekonomik istikrarı çekemeyen belli güçler seçimden sonra bir düğmeye basarak üç terör örgütünü aynı anda masaya, sokağa sürdüler. DAEŞ K P C'si, DAEŞ'i, P K K'sı eş zamanlı eylemler yapmaya başladılar. Amaç Türkiye'nin istikrarsızlaşması. Çünkü Türkiye prangalarından kurtulup büyüdükçe birileri bundan rahatsız oluyor. Mesele budur arkadaşlar. Ama bizler bu e, operasyonlarla Türkiye'nin huzurunu bozmaya çalışan tüm bu terör örgütlerine karşı operasyonlarımızı sonuna kadar sürdüreceğiz. Hayatını kaybeden, şehit olan bütün asker ve polis e, kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Umuyoruz ki bu acı bir an evvel sona erer. Bu terörle operasyonu yaparken bölge halkının huzurunu, bölge halkının refahını korumak için yapıyoruz. Asla bölgedeki Kürtlere yapılan bir müdahale yoktur. Orada da bölge halkını, e, huzurunu, birliğini, beraberliğini tehdit haline getiren bir terör örgütü ve maalesef onun sözcüsü olan kişiler var. Burada yapılan müdahale bir terör operasyonudur. Asla o bölge halkına yapılan bir müdahale değildir. Terörist de bu anlamda bölge halkının e, can güvenliğini, e, yaşamını tehdit altına alan bütün unsurlarla mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğiz. Burada e, asla e, bölge halkının J T M haline gelmiş H D P'nin e, destek verdiği bir şekilde terör örgütlerine bölgeyi asla devlet bırakmayacaktır. Bu devletin kurumlarını tanımıyoruz. Bu devletin e, kurumlarıyla ilişkimizi sona erdirdik. Kendi öz yönetimimizi yapıyoruz, kuruyoruz diye Demokratik Bölgeler Partisi ve bir takım partiler, yine H D P'nin siyasal uzantısı olan partiler E, asla kabul edilmeyecek açıklamalar yapmaktadır. Bu da e, Türkiye Cumhuriyeti hukukuna, anayasasına, insan haklarına asla bağdaşmayacak açıklamalar. Sen Türkiye Cumhuriyeti'nin kurumlarıyla ilişkimi kesiyorum diyorsun. Peki Türkiye Cumhuriyeti'nin hastalanınca Sağlık Bakanlığı'nın hastanesine gidiyor musun? Doktoruna tedavi oluyor musun? Tedavi oluyorsun. Belediye başkanı açıklama yapıyor, ilişkiyi donduruyoruz. Peki hazineden gelen, maliyeden gelen parayı kullanıyor musun? Kullanıyorsun. O zaman bu devletin kurumlarıyla ilişkimi kesiyorum şeklinde asla kabul edilmeyecek ve bu milletin hiçbir ferdinin kabul etmeyeceği açıklamalarla ilgili de e, yasal zaten soruşturmalar yapılmıştır, yapılacaktır. Ama böyle bir şeyin demokraside, böyle bir şeyin siyasi partiler tarafından, belediye başkanları tarafından söylenmesi de gerçekten çok kabul edilemez, asla tasvip edilemez açıklamalardır. Türkiye Cumhuriyeti devlet içerisinde bir devlette ister paralel olsun, ister öz yönetim anlamında girişimler, ister silahla e, devletin gücünü zayıflatmaya çalışmak isteyenler olsun, bunlarla mücadeleyi sürdürecektir. Hep birlikte birlik beraberliğimizi bozmadan bu süreci demokratik olgunlukta, e, insan haklarına halel gelmeden koruyacağız.